Merhaba YouTube arkadaşlarım, nasılsınız? Hoş bulduk sizleri Son Bilgiler kanalımızda. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sizlere ünlü oyuncumuz olan yakışıklı beyimiz Erkan Meriç'ten en son kareler geldi. Həmin kareleri toplayarak sizlere video şəklinə salmışıq ve sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı asla yaddan çıkarmayın. Evet arkadaşlar, izlemede kalın. Yepyeni haberlerle, videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.